Fe illem yestati' fe bi kalbi. Eğer ona da gücü yetmiyorsa o zaman o zaman kalbiyle buğz edecek. Bu da imanın en zayıf noktasıdır. Peki ilkine bir örnek vermedik. O örneği de sizlere vermek isterim değerli kardeşlerim. Bir gün Efendimiz aleyhissalatu vesselam Medine-i Münevvere'de sahabenin birinin elinde altın yüzük görüyor. Bu yüzük altın değil, gümüştür. Ama Efendimiz birinin elinde altın yüzüğü görünce o altın yüzüğü alıyor ve atıyor. Ve şöyle buyuruyor: sizden biriniz ateşten bir köze yönelip onu eline mi alıyor buyuruyor. Yani o kadar tehlikeli altın yüzük. Değerli kardeşlerim, hani bazıları oluyor ya altın renginde. Ya diyor ki nişanlı mı aldı diyor. Ne yapmam lazım? Olmazsa olmaz. Ya sen söyle nişanlına, de ki daha başta benim yüzüğüm altın olmasın. Söyle. Hiçbir şey olmaz. Ya o zaman iş bozulacak. Ya bir altın yüzünden iş bozuluyorsa sonra bozulacağına daha hiçbir şey olmadan bu iş tamam etmesin. Çünkü Allah Teala yasaklıyor. Bunu alıp Efendimiz altın yüzüğü atıyor değerli kardeşlerim. Ve gidiyor. Sahabeler o elinden yüzük atılan sahabeye dönüp alsana o yüzüğü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani onun haram olduğunu söylemek istedi. O diyor ki Resulullah atmışsa artık ben onu almam diyor. Şimdi bizler de altın yüzükten veyahut da yasak olan şeylerden uzak duralım. Peki bunlar genel olarak, ama biz aile reisi olarak evlerimizde bir baba olarak, bir anne olarak, bir abi olarak, bir abla olarak evlerimizde kötülüğe engel olabilir miyiz? Ha, bakıyorsun ki senin kızın açık saçık giyiniyor. Bakıyorsun ki oğlun namaz kılmıyor. E bunlara engel olacaksın. Ya ben ne yapayım? Ben hakim miyim? Evin hakimi sensin. Her türlü şeyi yaptırıyorsun. Allah'ın emrine gelince neden yaptırmıyorsun? Değerli kardeşlerim, biraz basiretimiz açık olsun. Allah Teala basiretimizi kapatmasın. Şimdi şöyle bir söz vardır. İyiliği emredip kötülükten alıkoyacağız ama bu işi yaparken de uygun bir şekilde yapmamız lazım. Bazıları diyor ki kendisi daha yeni Müslüman olmuş, bir şeyler yapmak istiyor, bağırıp çağırıyor. Yaşlılar özellikle, elhamdülillah aramızda şimdi. Evet, yaşlılar ne yapıyor? Adam camiye gelmiş, ufacık çocuk. Bağırıp çağırıyor, gitme diyor camiden. Senin diyor başının etini, yani ne için bizi rahatsız ediyorsun? Adam yeni Müslüman olmuş. Yani yeni Müslüman diyorum, yanlış oldu. Adam yeni camiye başlamış. Ufak çocukların gelmesine tahammül etmiyor.
Bakın işte iyiliği emredip kötülükten alıkoymak hikmet de olur. Birincisi nezaket. İkincisi iyi muamele. Üçüncüsü yumuşak davranış. Dördüncüsü karşıdakine acıyacaksın. Acıdığını hissettireceksin. Tabi Hazreti İmam Şafii Hazretleri ne buyuruyor? Din kardeşine nasihat etmek istiyorsan onu çek bir köşeye, köşede nasihat et. Ama onu rezil etmek istiyorsan insanların arasında ona nasihat et diyor. Nasihatın da bir ölçüsü var. Adam ne yapıyor? Ben diyor bak karşıdakine diyor nasihat ediyorum. Bütün milletin içerisinde nasihat ediyor. E bunu rezil ediyor. Öyle değil mi değerli kardeşlerim? Herkesin başına geliyor. Gelmiyor mu? Herkesin başına geliyor. Bizler hikmetli davranalım. Eğer birine nasihat ediyorsak çek köşeye, orada nasihat et. Alıp da milletin içinde ulu orta yerde onu rezil etme. Evet. Yani İslam tebliğ e, metodunu iyi bilmemiz gerekiyor. Ayet-i kerimede Mevla şöyle buyuruyor. Bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnâs. İnsanlara çıkarılan en hayırlı ümmetsiniz diyor. En hayırlı ümmet bizmişiz değerli kardeşim. Allah Teala buyuruyor. En hayırlı ümmet. Bu hayırlı ümmetin birinci özelliği nedir? Te'murûne bil ma'rufi. İyiliği emretmek. Hayırlı ümmet olmak istiyorsak insanlara iyiliği emretmemiz lazım. Ve tenhevne anil munker. Kötülükten de alıkoymamız lazım. Üçüncüsü ise ve tu'minûne billah. Allah'a iman etmeniz gerekir. Hazreti Ömer hac sırasında ya diyor, şöyle buyuruyor. Siz diyor insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Ama diyor eğer en hayırlı ümmet olmak istiyorsanız o üç şeyi de yapın buyuruyor. İyiliği emredip kötülükten alıkoymak ve Allah'a iman etmek. Ya sen diyorsun ki benim işim rahat. Boş ver bana ne, insanlar ne yaparsa yapsın. Adamın kötü yola gittiğini görüyorsun. Adam ama örnek olarak bir yerde dev çukur var. Adam çukura düşecek, sen diyorsun ki ya boş ver ben burada rahat edeyim. Adam ne yaparsa yapsın mı diyeceğiz? Yoksa biz ona engel mi olacağız? Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir beyanı var. Bir açıklaması var. Bir gemi düşünelim. İki kattan oluşan. Biri birinci katta oturanlar su almak için ikinci kata çıkıyorlar ve oradan su alıp geri birinci kata iniyorlar. Bunlar yukarıya çıktıklarında tabii yukarı kattakilere zarar veriyorlar. Öyle değil mi? Şöyle diyorlar kendi kendilerine. Ya diyorlar biz yukarı kattakilere zarar vermeyelim. En güzeli suyu almak için geminin Yani birinci katını delelim. Oradan suyu alalım. Hem de yukarıdakileri rahatsız etmemiş oluruz. Yukarı kattakiler aşağı kattakilere izin verecek olsa ne olur? Komple gemideki aşağıdakiler de yukarıdakiler de beraber helak olurlar. Bizler de bir kötülüğü gördüğümüzde o kötülüğe engel olmamız lazım. O kötülüğe elimizden geldiğince, gücümüzün yettiğince engel olalım. Bazıları diyor ki ya ben yapmadığım şeyi emretmem. E baba yapmadığın şeyi emretmiyorsan o zaman yap, öyle emret. İki hata. Bir, yapmıyorsun, hata yapıyorsun. İkincisi, o bildiğin şeyi insanlara emretmediğin için ikinci bir suç işliyorsun. Hiç yoktan yapamıyorsan bile insanlara iyiliği emret. Ne buyuruyor Mevla? Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun. Yapmayacağınız şeyi ne için söylüyorsunuz? Yani insanlara iyiliği emredip de kendi nefsinizi mi unutuyorsunuz buyuruyor. Biz insanlara iyiliği emredeceğiz. Aynı şekilde emrettiğimiz şeyleri de kendimiz yerine getirmeye çalışalım. Yani bakın değerli kardeşlerim, bazı sözler vardır. Kulaktan girdiğinde kalbe giriyor. Bazıları var kulaktan girdiğinde öbür taraftan çıkıyor. Ya doğru düzgün içeriye bile girmiyor. Bir kişi bir şeyi yaptığında karşıdakine tesir eder. Adam elinde sigara var, oğluna diyor ki oğlum kesin sigara içme diyor. Adam kredi kullanıyor faizli bankalardan. Ondan sonra diyor ki bakın kesinlikle faizli bankalardan kredi kullanmayın diyor. Adam filancaya zulmediyor. Ona zulmetmeyin, Allah zulmü yasaklamış diyor. E böyle bir şey mi olur? Adam bir iş yaparken ikinci sınıf yapıyor. Yani kalitesiz iş yapıyor. Sonra diyor ki Allah Teala kaliteli iş yapanları sever. Ya Allah Teala kaliteli iş yapanları severse sen de kaliteli iş yapacaksın. Müslüman yaptığı işi en güzel yapacak. İkinci sınıf insan olmaya, yani işlerinde ikinci sınıf insan olmayı kabul etmeyecek. Evet değerli kardeşlerim. Şimdi ben sizin fazla vaktinizi almak istemiyorum. Şu ayeti kerimeyi de okuyayım izin verirseniz. Mevla ne buyuruyor? وَالْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتُ بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْضٍ. Mümin erkekler ve mümin kadınların özelliklerinden biri de bazısı bazılarına dostlardır diyor. Veli yani dost. Bunların özellikleri ne? Eğer ben senin dostumsam sana iyiliği emredeceğim. Seni kötülükten alıkoyacağım. Allah Teala öyle buyuruyor. Mümin müminin dostudur buyuruyor. Eğer bizler dostsak değerli kardeşlerim, o dostluğumuzu yerine getirmemiz gerekiyor. Son bir hadis-i şerifle konuyu bitirmek istiyorum değerli kardeşlerim. Efendimiz şöyle buyuruyor. Vallahi ya iyiliği emreder ve kötülüğü engellersiniz. Zalimin elini tutar. Onu hakka çekersiniz. Haktan yana olmaya mecbur edersiniz. Ya da Allah kalplerinizi birbirine kırdırır ve onlara lanet ettiği gibi size de lanet eder buyuruyor. Bizler demek ki iyiliği emredip kötülükten alıkoyacağız insanları. Zalime dur diyeceğiz. Mazlumun yanında olacağız değerli kardeşlerim. Allah Teala iyiliği emreden, kötülükten alıkoyan kullarından eylesin. Ve bütün iyiliklerin hepsini yapmamızı Mevla nasip eylesin. Evet. Allah Teala hepinize razı olsun.